Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Warframe'in ikinci bölümüne başlıyoruz.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Kardeşim şimdi
Tam olarak burada kalmıştık.
aynen şurada bir segment kur diyor.
Systems engaging.
Yeni level yan. Warp price falan filan. Codex görevler.
The operator is now connected with other Tenno in the system.
Savunma ele geçirme, suikast, sabotaj bilmem ne, üf, bir sürü şey varmış.
The operator can now contact market scumbags.
Yani silah tedarikçileriyle iletişime geçebilir.
Contact arms dealers.
Yani şimdi bunu boş verelim. Ne diyor? Cephane satıcısı mahkumu kurtar diyor. Hemen kurtaralım.
Hadi bakalım.
Cephane satıcısı mahkumu kurtar. Kurtaralım bakalım. Bize cephane vermezse ben öldürürüm onu. <laughs> Bize bir şeyler vermesi lazım.
<laughs>
Doğru mu?
Evet.
Ben ta kaç bin ışık yılı uzaktan geliyorum şerefsiz.
Evet, biz uzaylı olduğumuz için.
Geçiyorum arkadaşlar sinematikleri.
Geç gitsin ya.
Cephane satıcısı mahkumu kurtarıyoruz. Oğlum bu karakter yorulmuyor lan, mükemmel bir şey.
Psst. Karakter uzaylı. Bence onda yorulma da yoktur.
Dayı.
Biz harbi uzaylı mıyız ya? Ben anlamadım. Biz neyiz tam olarak?
Büyük ihtimalle. Kanalizasyona mı gireceğim?
Bu kanalizasyon değil yalnız. Kanalizasyon değil.
Havalandırma borusu mu?
Heh. Evet. Tam olarak o. Geldi yine deden.
Benim dedem beni bırakmıyor ya. Canım dedem. Dede seni kurtaracağım bu zalimlerin elinden.
<laughs> Ne çirkin bir deden var.
Söz veriyorum. Ya oğlum nasıl değmedi ona ya?
Allah'tan dedene çekmemişsin.
Bir şey düştü. Aldım galiba.
Öf.
Uçtu lan. Tamam, sıkıntı yok.
Buradan aşağı uçacağım.
Bunları açabiliyorduk galiba.
Yok ya, bir şey yapamıyorsun. Sen gösterdiği yere git yeter.
Selamünaleyküm dayı.
Tam kafadan. Üf.
Uf, 2'de 2.
Ne yapıyorsun ya?
Tekte. <laughs> Baba çözdü bu işi ya.
<laughs> Halbuki hiçbir şeyden haberi yoktu.
Tam bir suikastçıyım ya. Farkında mısınız arkadaşlar? Ve dehşet suikastlar atıyorum.
Suikastlar atıyorsun.
Vallahi. Bak geldim, kimse ruhu duymadı daha ha. Bak 10 dakikadır dolanıyorum buralarda.
<laughs>
Lan ben de birisi ateş fırlatıyor zannettim. Şunları açalım. Bunlar hep bize lazım olacak galiba.
O taraftan... Heh. Oha. Yalnız bunlar kör galiba.
Neden?
Karşılarındaydın, görmediler seni.
Uzaylıyım yani. Ne olduğumu anlayamıyorlardır.
<laughs>
Düşman mıyım değil miyim? <laughs>
Dost musun, düşman mısın, nesin?
Vallahi öyle. Bir sürü bir şeyler topladım ya. Hak dedim, daldım içeri.
Yine bir şey vardı yerde.
You can avoid detection by the warden.
Ha, altın herhalde, tamam.
Easier to get Darvo out.
Kapıyı aç.
Kadın seni gemiye ulaştırana kadar bir tarafı yırtıldı.
Şşt, sakin.
Aynı yılan, yılan, yılan. Ne yapıyorsun?
Bu taret değil mi? Canı var.
Of.
Boom, headshot.
Aa, ona sen oturabiliyorsun.
Anneni yiyeyim. Bak bir şey diyeyim mi? Bizi burada basacaklar ha.
Büyük ihtimalle
Güvenliği etkisiz hale getir. So easy. Bakıyorum sağda solda kimsecikleri görmedim.
iki farklı yer gösteriyor.
Kardeşim bu güvenlikler kolay ya. Başka bir şey yok mu?
Aa, bu kim?
Kendimi toparladığımda ikimizin tekrar görüşeceği bir yer ayarlayacağım. Ben gideyim mi?
Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darvo
<laughs> Adama soruyor bir de ben gideyim mi?
Ben gidiyorum galiba. Tamam. Sen de mi geliyorsun? Oo.
Ha, seni takip ediyor.
Dayı ben seni koruyamam. Bak lagaluk yapma bana ha. <laughs>
<laughs> Deden yine geldi. Diğer taraftan dolaşacaksın galiba.
Ya neden ya? Ne istiyorsun hadi? Oğlum niye birilerini getiriyorsun? Manyak mısın sen? Sen cidden sıkıntılısın ha. Bu nasıl bir ölme şeklidir ha?
Galiba <laughs>
Selamünaleyküm. Dede biraz hızlı gel. Vallahi seninle uğraşamam.
Dede Vol 2.
Anneni avradını. Kardeşim sen beni görmedin.
Tam da ortalarına düşmem peki.
Ben sizi görmedim. Sakin ol. Dedem yukarıda kaldı.
Dedene asansörle git.
Üf.
Üf.
Ne vurdum? Dede. Oğlum. Lan oğlum bak.
Dede ışınlandı yanına.
Darbo'ya eşlik et. Ederim de bu biraz sıkıntılı oyun. Çok şükür. Kardeşim ben gidiyorum. Sen beni takip edersin. Ben niye onu takip ediyorum kardeşim? Gitmiyor ki, ben gidiyorum.
<laughs> Yürü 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 dümdüz.
Ben seni gemiye mi götüreceğim? Ne yapacağım anlamadım ki.
Galiba güvenli bir alana götüreceksin herhalde.
Koşamıyor ki bu.
Tipe bak ya. Tam kafadan. Elektrikler.
Ne oldu lan? Derin bir kuyu kazdı. Lanet olsun dayı.
Pardon, elektrik değilmiş galiba, biz şizofrene bağlıyoruz.
Bence dedem benim beynime hükmetmeye çalışıyor.
Solaris is letting you control your shield.
Ha, olabilir.
We must figure out how to remove it.
Ben ona hükmedeceğim şimdi, gideyim mi?
Avoid taking damage while I try and block him.
Oğlum ben seni nereye götürüyorum ya?
Sen şu yeşil yere git bakalım ne olacak sonra. Üf. Bence arkadan...
Değilmiş. O ne olmuş lan?
O ne lan? Adamı mı asmışlar?
Dede gel dede. Mal mal dolanma. Oğlum bu nereye saklanmış öyle? Dur item. Ne işe yaradıklarını bilmesem de.
<laughs> Al al, işe yarar belki.
<laughs> Güzel bir şey çıkabilir. Bir şey uçtu şuradan.
Yani bayrak. Bunu
Aşağı. Ben seni aşağı nereden indireceğim? Buradan.
yani o aşağı atlayamayacağına göre.
Rehineyi idam geri sayımını teklemeden kurtarın. Ha, bu cephaneci. Biz zaten cephaneciyi kurtarmaya gittik ya.
Ha, doğru ya. Bize diyoruz kimi kurtarıyoruz diye. Allah'ım. Ne kadar safız ya.
Tamam. Şimdi çözdüm olayı arkadaşlar.
The operator can deliver mod selector.
Evet, şimdiki görevimiz ne?
Orders can be directed to show you how to upgrade your arsenal.
Gelen kutunuzda bir adet okunmamış mesaj varmış.
Atölye segmentin yerini bul diyor. Bulalım.
Kapıya da kafa atmasaydı.
Buraya da bir segment kuruyoruz. Artık atölyemiz var. Kendimiz bir şeyler yapabileceğiz galiba.
Olabilir.
Çok yakışıklıyım. Aşırı.
Operator, I've linked the mod segments to your
Boynuzumla beraber.
Yani neye benzediğin pek belli olmasa da bir karizman var gibi.
arsenal map. To thank you. Upgrade your Warframe now.
Arsenal.
Go to the arsenal to see the weapon upgrade options you have.
Aha. Volt. Bir dakika. DPI'yi çok düşürmüşüm. Heh. Seviye 4. Volt seviye 3. Geliştir.
An excellent find, operator. There are hundreds of these mods to locate.
Oo, yetenek mi?
If my calculations are correct, there are exactly a lot of possibilities.
Aa, yetenek açıyorsun galiba.
Install the mod before we can continue.
Ama şimdi ne kaç tane var ki bende? Nereden bileceğim?
Bilmiyorum.
Ha. Galiba iki tane seçebiliyorsun zaten.
Tamam hadi böyle olsun.
Dene. Ha.
Tamam geri geldik. Donanım seç. Oh my shit man.
Oo.
Oh shit. Lan ne oğlum böyle?
Bayağı iyi bir şeyler var.
Abi crossbow değil mi? Tamam. Tamam oyun şimdi daha güzel olmaya başladı. 15 bine bir tek bunu alabiliyorum.
Bir de solundakini alabiliyorsun.
Ha, bir de bunu alabiliyorum.
Da bence gerek yok şu anlık.
Şarjlıymış.
Biraz daha biriktir.
Başlangıç tüfeğidir. Bariz gücü ve zayıflığı olmayan çok yönlü bir silahtır.
Biraz daha biriktir, daha güzel bir şey alırsın. Bu ne?
Vor's Ascaris is burrowing into your warframe.
Kunnaki. Donanım seç.
I'm worried it will affect your mind.
Ha bu şey.
Şuriken gibi bir şey atıyor.
Şuriken fırlatıyordum ya. O.
We must restore the ship's foundry immediately.
Ha, tamam. Geç ya, neyse biriktirirsin.
A nearby ore extraction colony may have the foundry technology you need.
Bu ne? MK Rio. Aa bak bunu değiştirmeyi çok isterim.
I am certain they will share it with you.
Değiştirebiliyorsam.
Its location has been added to your navigation
Uf.
Değiştirebiliyorsun.
console.
Şöyle şeyler olsa. Mesela bir kalkan bir kılıç falan. Çok iyi oğlum. Oyun bayıldım oyuna. İki tane yumruk. <laughs>
<laughs>
Lekta falan. 150 bu ne?
Duruşları bile bir güzel ya.
Ha 15.000 farklı bir şey istiyor. Aa o zaman sıçtık kardeş.
Şu 15.000 normal şeyden istiyor.
Ha işte.
Şu sağdaki sende 50 olandan da bu 150 istiyor.
150. Bak arkadaşlar bunu alıyorum bir dahakine. Bu efsane bir şeye benziyor.
Baya güzel bir şeye benziyor, evet.
Yanarlı dönerli.
Parazon neymiş?
Bu da suikast silahım herhalde.
He.
Neyse çıkıyorum ya yeter. Şu
Neyse şimdilik kas.
tamam atölyeyi öğrendiğimiz iyi oldu. Atölye segmentinin yerini bul.
Bir şey al istiyor herhalde.
Atölye segmentinin yerini bul diyor. Geri göstermiyor bana. Atölye segmenti ne abi? Yukarıda mı bu ya?
Sol tarafa bir baksana.
Atölye değil ki. Kodeks. Sendikalar. Sendikada. <laughs> Uzaylıyım ama sendikacıyım. He, görevmiş lan bu. Ya dayı. Atölye segmentinin yerini bulalım.
You may have a problem. The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists.
Şimdi DPI'yi en düşüğe alayım şöyle.
You still have a job to do.
Tamamdır.
Find the foundry segment.
Şimdi biraderim. <laughs> Yaşasın kötü.
Oha, ne yaptın be?
Dayı baba neler yapıyor ya.
İçinden bir şeyler fışkırıyor.
This was once a prosperous independent colony, until the Grineer arrived.
Nereye geliyorsun lan sen?
The Queen's
Dede bekle geliyorum dede.
Kraliçeler sabırsızlanıyor fakat seni geri götürdüğümde onlara olan bağlılığımı kanıtlayacağım. Kraliçeler derken?
Tenno, are you there? The signal cannot be boosted.
Bilmiyorum, kraliçeler diye bir şey var burada.
Hurry, you are running out of time.
Biri bana sıktı.
Senin adın Tenno galiba.
Olabilir.
Yakın dövüşte mi var?
Günaydın. Bilmiyor muydun?
Aa yo. Hep uzaktan öyle okla sıktığın için. Sağında adam vardı. Hı. <laughs> Adamın ödü koptu.
Selamünaleyküm.
Oha. Bak önceki yerlere göre kalabalıkmış burası.
Niye vurmuyor lan?
F miydi E miydi öyle bir şeydi.
Ha doğru ya.
Of çok tatlı oyun ya.
Easy.
Aşağıda galiba gitmen gereken.
Aa, skill'e bastım. Üf. Ne oluyor lan?
Sonic. Sonic.
Woohoo! Selamünaleyküm.
<laughs>
Oğlum çok iyi lan.
Büyük ihtimalle gitmen gereken yer aşağıda diyecektim. Buradaymış.
Dayı benim silahım nerede? Yayım nerede yayım? Ha? Sen bir malsın bu arada.
E'ye... Heh.
Good. Your ship is one step closer to completion.
Atölye segmentini aldım.
Now, there is one more thing you need to do.
<laughs> Adamın beyninin pekmezi aktı.
Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
Ya, nereye gideceğim şimdi?
Gösterecek sana dur.
Soon the worm will be in your spine, and I will control warframe of yours.
Deden yine konuşuyor.
I will purge your doting mother and bring you home.
Deden seni özlemiş herhalde, sürekli konuşuyor seninle.
Dedemin ağzına tüküreceğim dedemin. Bir bulayım onu.
<laughs>
Bu adam ta koridorun sonuna uçtu anasını.
Kan davası.
Lagavat ben de seni arıyorum yarım saattir. Diyorum nereden sıkıyor bana.
<laughs>
Şimdi içeri mi? Yardırıyoruz Pikachu.
Ne yapıyorsun be? Niye kırmızı yanıyor?
Bilmiyorum, benim karakter çok sinirlendi şu an.
Artık yok.
Öldün çık kardeş.
Aha. Yürü bakayım şu kırmızı yerde ne var? Çok merak ettim. Temiz.
Ya Otto. Selamünaleyküm.
Senin ilk ve son görüşüydü.
Hı. Oğlum duvara asmışım lan adamları.
Bunlar nasıl popolarından asılıyor ya duvara?
Benim ok.
Ha. Artık şu kırmızı yere gideceksin mi?
Benim ok mu? Duvara yapışıyorlar.
Aynen aynen ondan. Yukarıda yukarıda. <laughs> Nasıl ciyaklıyorlar ya? Kedi gibi. Neler yapıyorsun? 15 kişiye saldırdım.
Var mı daha?
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım.
Daha yoksa gidiyorum, sıkıldım.
Şuradan. Heh. Ya aynı kedi gibi bağırıyorlar. Bu nasıl bir bağırma şekli ya? Hah, güzel.
Az siktir, üstünden geçerken vursaydım onu var ya.
Çok güzel olacaktı.
Çok güzel bir görüntü görecektik arkadaşlar.
Süper.
1000 kredi. Böyle bir oyun. Mükemmel bir oyun. Arkadaşlar serinin devamına gelmesi için lütfen bir like atıp bir de yorum atarsanız çok seviniriz. Yorumlarınızı, like'larınızı bizden esirgemeyin.
Kanala da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olup bize desteklerseniz çok tatlı olur. Bu bölümlük de böyle olsun. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.